Ben yatıyorum.
Oo Elmas Hanımcığım.
Ay, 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 ay bir daha ay.
Elim boş durmuyor ha. Bak otururken bunları çiftlemişsin. Hüma Hanım da belki yerleştirir.
Aha.
Belki. Yerlerine götürür.
Ben bilmiyorum diyor. İşine Çiğdem, Çiğdem halası gibi.
Kimin? Ha.
İşine geleni biliyor.
Ben hemen gideceğim.
Orada Mehmet uyuyor. Sessiz gir lütfen, tamam mı? Sessiz. Şimdi bizim bir minik kız var, tamam mı? Minik kız var ya bizim ufak kız, küçük kız.
Hmm. Aha.
Dün akşam ne yaptı? Yorganı sarmış böyle pelerin gibi.
Aa.
Prenses olmuş, tamam mı? Bu zaten azıcık ucundan yırtıktı biliyorsun.
Hmm. Hmm.
Taktı mı çekmeceye?
Hmm.
Cart.
Ama
Etmedi mi? Cart etti.
o
Yapabildiğim kadarıyla yapacağım şimdi.
ha, yapacaksın. Şey çürük mü? Sağlam mı?
Sağlam ya. Çekmeceye takıldı.
Aa, o zaman dik bakalım.
Sağlam.
Dik bakalım.
Bir iki sene daha gider. Nevresimler olmuş kaç lira? Bir nevresim takımı ya. 1000 lira, bin.
Paranın kıymetini bilirsen dikersin. Paranın kıymetini bilmiyorsan, milleti zengin etmek istiyorsan yenisini alırsın.
Dikim bir iki sene daha bizimle gider.
Ya 6 ay geçse yine amenna.
Öyle.
Dik bakalım.
Yapmaya çalışacağım. Hüma da bir güzel giyinmiş. Yani bizim küçük kız var ya bizim.
Aha. Tövbe.
<laughs> Pelerin yapmış.
Bak bak.
Prenses olmuş.
Sana masraf açıyor.
Bir güzel yürüyor. Bütün tozları da topluyor eteğine. Derken çekmecenin kenarına takıldı.
Hmm.
Cartacak gitti.
Sana masraf açıyor masraf.
Sonra o anda ne dedim içimden? Sabırlı anneyi olmayı seçiyorum <laughs> dedim. Allah'ım ya.
Ha.
Sabırlı. Sabırlı ve şefkatli olmayı seçiyorum dedim.
Evet, evet.
Azıcık bağırdık tabii. <laughs> Ey Allah'ım ya. Ah ah.
Herkes
Sen nasıl sabırlısın böyle?
sabır selamet.
Anne, bu ne? Bu ne ama?
Çorap kızım. Sen ne arıyorsun orada? Bana söyle.
Hani benim mavi yırtılan çoraplarım. Onun diğer eşi nerede?
Evet, Allah sabırlı kullarından etsin.
Bu mu?
Sabırlı kullarından etsin Allah.
Yırtık çok yırtık. En yırtık olan.
Onu o zaman ayırmışımdır, atmışımdır çok yırtıksa.
Sen niye yorgan yüzünü yırttın?
Hüma bu nasıl oldu kızım?
Söyleme.
Kızım ne biçim kilotlu çorap? Yeni moda mı? Aa, bakayım bir bakabilir miyim?
Makarnaya bakayım.
Deniz kızı.
Deniz kızı. Biz böyle bir şey görmedik. Deniz kızımızı görmedik biz. Denizin kızını görmedik kızım. Maşallah.
Burada gel söyle ne diyeceksen.
Ne istiyor?
Aklına bir şey geldi. Ne dediğini de bilmiyorum ki. Aklına ne gelirse onu yapacak. Ey Allah'ım ya. Senin çocukların böyle miydi? Bu kız kime benzedi?
Ben çocukların keyfi sıra hangi birinin keyfi sıra varacağım?
Ha? Ben bilmiyorum ya. Hep onun dediği olacak. Tamam, büyüme çağında şimdi. Tamam.
Hanginin keyfi sıra varacağım ben? Bizimkiler sokakta oynuyordu. Şimdi çocuklar sokağa mı çıkabiliyor?
Öyle çocuğu uyandıracak. Öyle de bir şey vardı. Biz hep sokaktaydık. Biz de öyleydik.
Çizgi oyna, beştaş oyna,
Seksek, lastik,
saklambaç oyna.
dokuz taş oynardık.
Ha.
Körebe oynardık.
Aynen.
Topla böyle duvar, birini bulamasak duvara atardık topu böyle. Duvarla oynardık.
Hiç ben öyle ben çok oynayamadım.
Dışarıdaydık yani. Sen ne yaptın?
Ben hep hayvan bakıyordum. Çocuk bak, hayvan bak.
Çocukluğunda.
Hayvan bak, çocuk bak.
Hümacığım buraya gel kızım.
E zaten evin büyük çocuğusun. İş yapmaya çalış.
İşler senin eline bakıyordu.
Ha. Ha, tahtaları fırçala.
Kaç yaşında başladın işlere güçlere?
Aklım erdi ereli başladı.
Hatırlıyorsun.
Ah.
Kendini bildin bileli iş yapıyorsun ha.
Tabii aklım erdi ereli başladı. Ha, annem tek idi. İş çoğdu.
Sen el ulağı olmuşsun annenle.
Ha. Ya.
Seni anan iyi ki doğurmuş ha.
Aynen. Aynen. Benden büyük kız işte ablam oluyor. O erken doğmuş 5 gün.
O paçayı kurtarmış. Ya, vefat etmiş o.
Ya anne. <laughs> Paçayı kurtarmış.
Ya günah. Günahsız geçmiş gitmiş.
Doğup da mı ölmüş?
Aha, öbür dünyaya göçmüş o.
Ay. Evlat acısı da yaşamış annenle.
Ha. Evet. Annem derdi ki, büyük çocuğum öldü derdi, Allah derdi. Kaç tane? 7-8 tane çocuk.
Hı.
Allah sizi kırsın geçirsin derdi ya kadın.
Ah.
Derdi derdi.
Aa, canıma tak ederdi artık.
Bıkardı. Bıkardı bıkardı. Hangi beyinle baş edecek?
Ya kalbinde değildir de
Anne şunu
Tabi kalbinde değil.
dilindedir.
giydim. Videoda görünür.
Görünsün. Görünürse ne olur?
Ne giyeceksin? Etek mi? Tam oraya geçme.
Hüma çok bilmişsin ha.
Gel.
Hüma büyümüş küççe.
Ama orada ben eteğimi giyecektim.
Ne?
Eteğimi giyeceğim.
Tam önce bunu giymen lazım.
Büyümüş küçcelmişsin Hüma. Rum kalmadı ne dünyada.
Olur mu? Daha odaya girmeyelim lütfen. Az Mehmet uyusun. Uyumayınca hırçın oluyor.
Çocuk uykusunu almayınca bağıracak, çağıracak, ağlayacak.
Hı. Kız etekli giyinecekmiş de. <laughs> Allah'ım.
Döneceğim.
<laughs>
Dön bakayım. Nasıl?
Hüma, keşke senin gibi olsam.
Çok güzel oldu.
Bir de şöyle duruyor.
Hüma, yaşlandım Hüma.
Bir de böyle duruyor.
Senin gibi olsam keşke.
Kafanı vurursun ama dikkat et.
Bir de böyle.
Tamam. Çok güzel oldu.
Başım dönüyor.
Başın döner ama işte.
O zaman neden dön dedim. Ben de döndüm.
Sen seviyorsun ya etekliğini öyle yapmayı.
Hüma, Hüma yaşlandık, yaşlandık, öleceğiz günlerin birinde Hüma.
Vallahi mı?
Nasıl öleceğiz, nasıl can vereceğiz?
Anne vallahi mı?
Ne ya?
Öyle anneciğim. Dünyaya geliyoruz. Dünyadaki her canlının bir yaşam süresi var. Yaprağın bile nasıl yaprak ilkbaharda açıyor, sonbaharda dökülüyor. Bütün canlılar öyle. Her canlının bir ilkbaharı ve bir de sonbaharı var. Biliyor musun?
Hüma yaşlandık, yaşlandık, öleceğiz Hüma.
Ama insan konduramıyor bazen kendine sonbaharının geleceğini.
Nasıl can vereceğiz? Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağız Hüma?
Hakkıyla emanet ederiz inşallah.
Ouch.
Anneciğim düşeceksin ya.
Evet.
Kim o?
Annenin o sözüne sen içerlenir miydin anne?
Ha?
Annen dermiş ya öyle.
İçerleniyordum tabii.
Üzülür müydün yani?
Kızıyordum ha. Kızıyordum, kızıyordum.
Babaanne bak.
O diyordum, benim 5-6 tane çocuğum olsa ben bunu yaptığını yapmam diyordum.
Babaanne.
Ya. <laughs>
Babaanne.
Allah!
Yaptın mı peki annenin yaptığını?
Yo.
Baksana.
Yapmadım, yalan değil.
En kızları.
Yapmadım. Aa, biri yeşil, biri mor.
Mor.
Çok güzel.
Şurası var.
Aa, hakikat.
Bu var. Bu var.
Deniz kızını denizde görmedik ama Hüma'da gördük.
Evet.
Burada.
Hüma'nın çorabında gördük deniz kızını.
Bu çorap değil tutuyor.
Çok güzelmiş.
Bu çorap.
Külotlu çorap.
Evet, evet, evet. Evet.
Aa!
Allah Allah.
Maşallah. Hüma.
Ben de örmek istiyorum.
Sana örgüyü babaannen öğretecek.
Biraz böyle biraz. Bir fırın ekmek ye. Ondan sonra.
6 yaşına gel. Tamam mı?
Ha. Ey gidi Hüma.
6 yaşında. Ben de ikinci sınıfa giderken öğrenmiştim. Düz haraşo örmeyi. <laughs> Şişle.
Ha. Hüma Zehra. Okula giderken öğretiyorlardı ki de.
Okula, evet, okulda da el işi şeyi oluyordu derste.
Hı hı.
İş eğitimi.
Anne.
Şimdi yabancı dil
Anne. O telefonu atabilirim.
Efendim. Gitmek istiyorsan olur.
öğreniyor şimdi çocuklar.
Gideceğim.
Tamam. Rahat hareket edebiliyor musun ama?
Bak.
Tamam.
Bir sana kadar değil.
Ama pazartesi günü.
Yabancı dil öğreniyor işte.
Bir sana kadar deliyim mi?
Dikkat et ama çarpma sağa sola, canın acır.
Odunla nasıl vurmuş gözüne kız?
Anneye batmasın ama.
Ama halıyı kaydırdım.
Gözüne nasıl vurmuş odunla? Ana.
Evet. Geldik.
Gözünü çıkar. Hem de kör gözü.
Ay evet, çok kötü olmuş ya.
Ne biçim bu şişmiş göz? Ya Allah'ım ya Rabbi.
Ya ben ekmek almaya geldim buraya. Baktım kapıda oturuyor.
Aa.
Korktum da birden görünce.
Tövbe ya Rabbi ya Rabbi.
Sütçüyü bekliyormuş. Ay günah ya.
Has daha bekledi ya burada sütü.
Dedim içeri geçsene. E uyuyorlardır, rahatsız etmeyeyim diyor. Olsun dedim, geç.
Öyle şey olur mu? Baktım sonra Çiğdem abla burada mama yediriyor Mehmet'e. <laughs> Mehmet de Allah'ım oturmuş senin olduğun yerde.
Ha. <laughs>
Bekliyor Çiğdem ablanın mama vermesini bekliyor adam.
Ha.
Anne.
Allah'ım yarabbim.
Ama biraz oynayabilir miyim?
Ekmek getir, ekmeğe sür.
Hayır, biraz yiyeceğim.
Öyle kaşık kaşık yenmez.
Hayır, biraz yiyeceğim.
Öyle inmez öyle.
Karnını ağrıtır.
Ne olacağımızı Allah.
Kan kan oturmuş gözüne.
Anne sana alıyor. Anne alıyorum.
Al İmacı.
Tansiyonum diye yükseldi diyor. Hatta kaça çıktı? 450-600'e çıktı diyor. Tansiyonum yükseldi.
Şekeri mi 400'e çıkmış?
Aha. 500'e çıktı diyor. 600'e çıktı diyor. Bir tane rahatsız çocuğu vardı. O diyormuş anne ben sensiz ne yaparım?
Ay Allah'ım şifa versin ya Rabbim herkese.
Kocaman çocuk kocaman. Çok düşkün.
Anne hepsini yesim geliyor.
Çiğdem ablayla mı eşit? Büyük mü ondan?
Anne ama hepsini yesim
Şeytandan büyük, bilmiyorum büyük.
Ekmeğe sürersek yiyebilirsin.
geliyor. Anne.
Rabbim kimseyi kimsenin eline muhtaç etmesin.
Amin.
Çocuk.
Amin.
Amin. Hüma, Fatiha suresini geçtin mi? Geçemedin mi, geçtin mi?
Çok zor değil ya.
No.
Elham'ı geçtin mi? Elham'ı verdin mi? Nasıl verdin? Verdin mi, vermedin mi? Beni kandırma.
Vardım.
Salli'ye geçmiş, salli duası. Allahümme salli.
Anne bak nam nam nam.
Hı. Ha, yapacağım.
Patikalarını <laughs> ya şeyine saklamış. Yatağında bir kutusu var onun, ona saklamış. <laughs> Gelince giydi Allah'ım.
Akşam diyecektim ona ben al patiklerin diye de sonra dedim uyuyorsa hiç ayatmayayım onu dedim. Yatsın da sabahtan veririm dedim.
Uyuyor da yatağa girene kadar da neler mücadele ediyoruz ama. <laughs> Neyse bu sabah iyi kalktık. Hemencecik.
Hmm.
Babaanne onu kime örüyorsun?
Bunu da birisine yaparım besbelli.
Öğretmenime yap.
<laughs> Öğretmenime yap.
Hazır var veririk ona.
Öğretmenini de düşünüyor ya.
Ha.
İki tane yapsan birisine Semra giy.
Orada anne iki öğretmen var ama biliyor musun?
Öyle mi?
Bir de şey var. Yardımcı abla var.
3.
Üç kişiler.
O Fatma abla.
Hmm.
Fatma abla var. Bir bizim öğretmenimiz var. Bir de büyüklerin sınıfı öğretmen var.
Ama şimdi verince ya üçüne vereceğim.
Ya, evet, ya üçüne vereceksin ya hiç vermeyeceksin ona göre.
Hmm, anladım.
<laughs> Var mı elinde o kadar ki?
Vardı. Olsun, hocalarımıza verelim.
Fatma Hanım kapımızı açıyor, karşılıyor.
Olsun bakalım da çocuklarına cehiz koyarlar, kendileri giyer.
Ve bir taş süre yatacağım.
Aha. Benimki de senin elinde.
Aa.
<laughs> Sıcak tutuyor ama bunlar.
Aha.
Ben terlik giymektense patik giymeyi daha çok seviyorum kışın.
Evet.
Daha ımık oluyor.
Hı hı.
Bütün çocuklar anne Kandıralı'da mı doğdunuz?
Burada da doğduk, burada.
Burada doğan var mı?
Ayşe ile Osman burada doğdu.
He, son beşikler.
Hı hı. Burada doğdu.
Onlar da evde mi doğum etti anan?
Ha.
Sen hatırlıyorsundur.
Ta eve çağırdık, tabii eve çağırdık. Ebe vardı.
Yanında durdun mu doğum ederken?
Yok ya.
Odada mıydın?
Yok yok. Ben yanında değildim. Devlet ebesi vardı.
Hmm.
O kadın geldi. Çok iyi bir kadıncağızdı.
Parayla mı geliyorlardı anne?
Vallahi bilmiyorum ki. Çağırıyordun geliyor. Sağlık ocağından kızım, sağlık ocağından.
Hmm. Babamlar da hep evde doğmuş.
Hmm. Ebe vardı, evet, devletin ebesi vardı.
Hastaneye gitme olayı yoktu o zaman.
Aha, öyleydi.
Evde doğum yaygındı. Şimdi yeniden yeniden ona yöneliyor kimisi.
Evet. Aynen. Ya.
Evde doğum, suda doğum.
Aynen.
Suda da mı doğulur?
<laughs> Suda da doğum. <laughs> Hüma'nın yanında konuşmayalım neyse.
Hmm. Aynen.
Merak ediyorlar zaten çocuklar.
Aynen.
Çocuklar.
İnsanlar suda nasıl yaşasın?
Yaşamıyor canım. Doğum yapıyorlar sadece. <laughs> Büyüdüğünde ben sana anlatırım.
Evde doğum yaparlardı.
Hmm.
Şöyle ip asarlardı. İpten asılıyordum böyle.
Hmm.
Öyle doğum yaptırıyorlardı.
Güç alıyordun ha?
Ha.
Eski zaman.
Ben hastalandım şimdi.
Ana Çiğdem'de ben anam iyi ki gitmemişim. Hep bacaklarım titriyordu dedim. Eyvah.
Son dakikaya geldin.
Ha, bacaklarım titriyordu.
Öyle oluyor ama son anda. Titreme geliyor.
Geldiğimi de biliyor muyum? Bu şekilde gidersem dedim nasıl masaya çıkacağım? Öyle derken Çiğdem doğdu.
Anne şu taşıya bak.
Ona Cenab-ı Allah kendisi
Taş.
Evet.
yardım etti Rabbim.
Ay.
Öbürleri de çok küçüktür bebeklerin.
Küçüktü ya. Evde çok kötü oluyor ya.
Mama. Anne ben hastaneye.
Yatamıyorsun.
Hmm.
Lohusalığın geçmiyor. Her şey sana bakıyor.
Ben gidip yatağımda yat.
Hüma ağzını siler misin önce? Çok çikolata buraların. Şurada ıslak mendil var bak. Getir sileyim ben.
Anne şunu çıkar artık.
E takmak istedin.
Ama şimdi taşınıyor.
Şimdi her şeyin.
Hep ısıtma tutardı beni.
Getir çıkarayım.
Üşürdüm. Donardım.
Gel. Belki de şey olurdun.
Çünkü yatıp da yatıp da böyle şey yapamıyorsun.
Dinlenmedin.
Terleyip de lohusa terin terlemiyorsun.
Çıkardım.
Hiçbirinde yatamadım doğru dürüst.
Bunu da çıkar.
Belki mastit oldun anne. Ben olduydum.
Ne bileceğim.
Öyle oluyor işte. Ne o?
Zangır zangır titriyorum ya.
Yatabilirsin.
Ağzını silelim. Islak mendil getir. Mastitte işte öyle titriyorsun böyle tüm hücrelerini hissediyor.
Aynen aynen aynen.
E doktora ihmalkarlık işte.
Görümceme. Görümceme böyle duvara vurdum böyle. Ya bana dedim bir kaşık bir şey getir sıcak.
Hmm,
Zangır zangır titriyor. Öyleydi kızım biz.
getirmiştir. Getirdi mi?
Ne yapacağım dedi.
Görümcecağızım.
Ya dedim buğdadan bir muhalebe yap da içeyim sıcak yine dedim.
Allah rahmet eylesin. Onun da bebeği vardır.
Vardı.
Peş peşe hepsi.
O zaman bilmiyorum ne getirdi bana, hiç hatırlamıyorum daha.
Bakayım silebildin mi ağzını?
Çünkü
Ne günlerimiz vardı.
bak.
Hı hı.
Güzel günlerdi de.
Geçmiş zaman. Geçmişte kalmış.
Geçmiş zaman bir değerlendiremedik.
Tam sessiz gir anneciğim.
Geçmiş geçmişte kaldı. Ne günlerimiz vardı. Ne günlerimiz vardı.
Mantarı soteleyeyim diyorum.
Ne günlerimiz vardı.
Eski günler, güzel günler.
Aynen.
İyi de yaşasan, kötü de yaşasan hepsi bizim için.
Aynen öyle. Ha, dedenin anası. Aman kızım beni bir yere bırakıp gitme. Süremem de süremem.
Hmm. Yalnız bırakma ha.
Ana.
Senin yanında rahat edermiş demek ki.
Ha.
Bak.
Çok tatlı oldu. Kırmızı da güzel duruyor ama siyahın üstünde.
Yeşille ha. Siyahın üstünde ya duruyor. Ha, tamam.
Bir etamin gibi.
Aynı aynı. Aynen temin gibi. Kedi mi kız o?
Kedi ha, aha.
Ha?
Hüma hüma.
Kız Hüma seni geberteceğim Hüma. Kedi zannettim seni kız.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Bizim evin kedisi ya o.
İki ayaklı kedi.
Babaannesinin kopyası. Ey Allah'ım ya. Geçen akşam tatlıyı götürüyoruz. Koydum yoğurt kabına ya. Düz tutuyor.
Ha.
Neyse Mehmet durmadı. Kızların eline verdim. Hüma ben alacağım, ben alacağım. O aldı. Sallamayın, çevirmeyin diye uyarıyorum. Uyarıyorum ama dinleyen var mı? Yok. Böyle bir etti, ters çevirdi.
Aa.
Ay ay.
Döküldü mü?
Dökülmedi de birbirine girmiştir herhalde. Neyse verirken söyledim. Gelirken biraz karıştı dedim.
Boyun, boyun, boyun.
Kusura bakmayın dedim. Olsun dedi babam da.
Boyun.
Ben diyor, deden demiş ki hep bu tatlıyı hep karıştırmışsınız demiş. Deden.
Boyun, boyun, boyun.
Kim karıştırdı? Hüma.
Hüma niye öyle oldu tatlılar?
Altı üstüne dönmüş.
Kafana göre şurup içemezsin kızım.
Anne içmemiz gerek.
Ya çocuklar şurup içmek istemez. Hüma da tam tersi.
Bunu da
Çünkü çocuk kilitli o. Çocuk kilidi olduğu için açılmıyor. Anneler açabiliyor sadece.
çocuklar mı çıkıyor?
Çocuklar içebiliyor ama çocuklar açmasın diye kilit yapmışlar.
Hmm.
İşte çocuklar alıp da böyle bir sürü içerler diye güvenlik kilidi yapmışlar.
Yapmışlar. Ama bazılarında yapamıyorlar.
Çocuklar öyle içmesin. Evet, bazılarında yok.
Neden?
Bunda var.
Ama neden bazılarında yok?
Çocuklar içmesin diye.
Çocuklar annelerinden gizli gizli alıp da içmesinler diye böyle yapmışlar.
Evet.
Zarar.
Oo, biz daha onu hiç içmemişiz.
Kullanmamıza gerek kalmamış demek ki. O ateş düşürücü. Hiç ateşlenmediniz çok şükür bu aralar.
Ben hastalandım ama.
Sen durup dururken hastalanıyor musun Hüma?
Hastalandım. O TV neden var?
Hastanın çorbası tasta olur. Tasta mı içiyorsun sen çorbayı?
He Hüma. Çorbayı tasta mı içiyorsun kızım?
Ha,
Anne aç.
Yavrum. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Sen bu türkünün hikayesini biliyor musun anne?
biliyorum biliyorum.
Ney?
Biliyorum.
Nur.
Uçan, uçan da kuşlara mavi, mail oldu.
Şunu aç şunu.
Malum olsun.
Ha, malum oldu.
Anne aç şunu.
Ben annemi özledim.
Nur anlatıyor Nur. Geçen karşıma çıktı telefonda.
Hmm,
Zeynep adında bir genç kız varmış.
hmm.
Köyünde düğün olmuş bir senesi.
Ha, şey Nur mu?
Aha.
Kavaklı'nın Nuru mu?
Evet. Bir senesi Zeynep adındaki kızın, evet,
Kavaklı'nın Nuru mu?
Aa, çilek.
Doğrudur.
düğün olmuş. Düğüne Ali adında bir genç gelmiş.
Anne o çilek mi?
Hı hı.
Genç Zeynep'i beğenmiş.
Hı
İstemişler, vermişler kızı da. Ama 3 gün 3 gecelik
hı.
yoldaymış o Ali'nin evi, köyü.
O taşı da var.
Hı hı.
Oraya gitmişler.
Bunu da içine koyacağız.
Zeynep'i de alıp evlenip işte.
Bunu da içine koyacağız.
Ama Zeynep annesini o kadar çok özlemiş, özlemini dile getirememiş, eşine söyleyememiş falan.
Hı.
Zamanla Ali'nin de o Zeynep'e karşı ilgisi azalmış, kötü davranmaya, hor görmeye başlamış. İşte Zeynep de o yüksek yüksek tepelere oturup bu türküyü söylemeye başlamış.
Anne.
Hastalanmış, yataklara düşmüş.
Anne bunu benim yatağıma.
Doğrudur.
Kocası Ali gitmiş, 3 gün 3 gece gitmiş, annesini babasını getirmiş. Yani 6 gün 6 gece.
Anne.
Ama Zeynep annesine babasına kavuşamadan mutfağa
Anne ben bunu odama götürüyorum. Ben bunu odama
Hı
götür yani.
götürüyorum.
Hakka kavuşmuş.
hı.
Bu türkü de öyle dilden dile gelmiş günümüze.
Çünkü bunu hastalandım.
Ha,
Anne
Yüksek yüksek
anladım.
ben bunu odama götürüyorum.
tepelere ev kurmasınlar, aşırı aşırı memlekete kız vermesinler.
Odama götürüyorum.
Aynen, aynen.
Odama götürüyorum.
Anneciğim o dolaba konur, dolaba koy yavrum. Odada ne işi var onun? Ay tüylerim diken diken oldu. Öyle işte. Geçen gün dinledim de çok ürperdim.
Hı.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Aynen. Aşığı aşık kıza memlekete kız vermesinler.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Aynen. Aynen.
Kına gecelerinde söylenir hep.
Hı hı. Hı.
Söyleniyor işte elden ele, dilden dile.
Dilden dile. Çiğdem ablacığım. Mantarı kavuralım da makarnayla iyi gider. Yan yana. Sos gibi yapalım. Olma mı?
Olur.
Az bir brokoli çorba var. Pazıyı da ne yapsak?
He pazı ben hiç hep unuttum kız bu. Ben örnek çıkarmaya uğraşıyorum.
Pazıyı bir şey yapalım.
Pazıyı seçelim bunu. Bugünden geçti.
Ben onu şuraya astım.
Kapıya mı?
Kapıya astıydım. Alırım içeri diye.
Sülükler gitmiştir.
Almayı da unutmuşum. Sabah Salih indiriyor yola. Dedim o çöp değil, ne yapayım?
Aa!
Neyse aldım. Çöp olsa almazsın dedim.
Ha.
Evet, mutfağa koydum. Öyle oldu işte.
Börek yapalım onu.
Olur.
Soğanlı yine ha. Kavurup.
Bir tepsi yeter.
Ha. Börek yapalım.